Ben Enes Akyol, Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. 2022 yılında ilk 1000 derecesi yaparak bu okulu kazandım ve son 3 senedir özel ders veriyorum. Bu süreçte farklı farklı alanlarda ve farklı yaş gruplarında öğrencilerle çalışma fırsatım oldu. Derslere bakış açım genelde her öğrencinin biricik olduğu ve her çözümün de biricik olması gerektiği yönünde. Kendi tecrübelerimi ve kendi deneyimlerimi paylaşarak onlara çalışma rutinleri ve çalışma alışkanlıkları kazandırmayı hedefliyorum. Bu şekilde onlara sınavlarına en iyi şekilde hazırlanmalarını sağlıyorum. Ben Enes Akyol, Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. 2022 yılında ilk 1000 derecesi yaparak bu okulu kazandım ve son 3 senedir özel ders veriyorum. Bu süreçte farklı farklı alanlarda ve farklı yaş gruplarında öğrencilerle çalışma fırsatım oldu. Derslere bakış açım genelde her öğrencinin biricik olduğu ve her çözümün de biricik olması gerektiği yönünde. Kendi tecrübelerimi ve kendi deneyimlerimi paylaşarak onlara çalışma rutinleri ve çalışma alışkanlıkları kazandırmayı hedefliyorum. Bu şekilde onlara sınavlarına en iyi şekilde hazırlanmalarını sağlıyorum.